Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gülmeme challenge yapıyoruz. Bu ilk gülmeme challenge'ımız. Cezamız da süt ve kolanın karışımını içeceğiz. Eğer gülersek. Ben cezamızı hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kolayı sütü ekledim. Üstüne fantazi olsun diye ketçabı da ekledim. Bakalım nasıl olacak. İlk videomuza geçelim o zaman. Bakalım.
Bir gün zenci ile beyaz kafede oturuyormuş. Beyaz zenciyi aşağılamak için "Sizin elinizin ve avucunuzun içi neden beyaz biliyor musun?" demiş. Zenci merak etmiş ve "Neden?" demiş. Beyaz, "Tanrı sizi boyarken dört ayağınızın üstündeymişsiniz" demiş. Bu sözü zencinin zoruna gitmiş ve altta kalmamak için zenci de "Senin karının amındaki kıllar niye siyah?" demiş. Adam sinirlenmiş ama merak da etmiş. "Neden?" demiş. Zenci, "Karını sikerken boyam kurumamıştı" demiş.
Şu an kendimi zorla tutuyorum ya. Çok adamın sesi zaten hem komik hem korkutucu gibi. Videolarda hem grafikleri o kadar güzel ki yani gülmeden duramıyorsunuz. Şu yakışıklı öğretmen hikayesi diyor. Yakışıklı öğretmen hikayesi.
Köyün birine yakışıklı bir öğretmen atanmış. Bu öğretmen köyde sikmedik kadın bırakmamış. Bir gün tayini başka köye çıkmış. Tam gidecekken köyden biri öğretmeni durdurmuş. "Öğretmen efendi, sen bu kadar kadını nasıl siktin?" demiş. Öğretmen, "Kadınların arkasına yanaş, enselerine üfle, tamamdır" demiş. Bu adam eve gitmiş. Karısı çamaşır yıkıyormuş. Yaklaşmış ve arkasına üflemiş. Kadın, "Oh, öğretmen efendi, sen mi geldin?" demiş.
Arkadaşlar içmek. Şu an siz görmüyorsunuz ama içiyorum. Çok kötü tadı var. Arkadaşlar ben kusup geleceğim. Arkadaşlar tadı çok kötü. O yüzden kendime bir hile yapacağım. Her üç gülmemde bir içeceğim. Şimdi kel papağan hikayesine geçelim. Facecam'le video haftaya gelir.
Temel evinde papağan ve tavuk besliyormuş. Temel işe her gittiğinde papağan tavuğu sikiyormuş. Aradan zaman geçince bu durumun farkına varan Temel, papağana bir daha bu tavuğu sikersen senin saçlarını keserim demiş. Ertesi gün işten erken gelen Temel, papağanı tavuk sikerken yakalayınca bütün saçlarını yolmuş. Bir ay sonra Temel'in evinde parti düzenleniyormuş. Papağanı evinin kapısının önüne koymuş. Papağan gelen misafirlere bayanlar sağa, baylar sola demeye başlamış.
Babanın tipe bak.
O sırada karşıdan kel bir erkek geliyormuş. Bunu gören papağan kele, dur lan amına kodum, tavuk sikenler giremez demiş.
<laughs> Abi adam çok güzel yapmış ya. Takdir ederim bence. Ben onu anladım. Hani Temel papağanın tavuğu yaptığı için saçını koparmış, yani kesmiş ya. <laughs> Bilmiyorum. Şimdi Zeki ile Zeki Dursun, yani Zeki Dursun hikayesine geçiyoruz. Bu da Zeki, bu ne bilmiyorum işte.
İki ortak, Temel ve Dursun, yıllar sonra yeteri kadar keselerinin dolduğunu ve artık ayrılmaları gerektiğine karar vermişler.
İzleyelim.
Ve oturup malları paylaşmaya başlamışlar. Dursun, Mercedesleri ben alayım, Şahinler senin olsun. Temel, tamam. Dursun, 6 villa ve tatil köyü benim olsun. 2 apartman senin. Temel, tamam.
Salak Temel.
Dursun, bankalardaki nakit para ve şirketler benim olsun.
Dursun'a bak.
İcradaki alacaklarımız senin. Temel, tamam.
Bu Temel neden tamam? Tofaşlar senin olsun, Mercedesler benim. Vay, pazarlığa bak. Neyse devam edelim.
Ama beni öpmeni istiyorum.
Dursun, o nereden çıktı şimdi? Temel, ben sikilirken öpülmekten hoşlanırım.
Of. Yine birinde de daha gülersek artık içmek zorundayız. Abi çok komik. Temel ve Suriyeli hikayesi diyor. Bunu izleyelim. Bu sefer gülmeyeceğim. Bakın işte.
Temel bir gün uçağa binmiş ve sosyal medya hesaplarını kontrol ediyormuş.
Gülmeyeceğim bu sefer. Pain Temel. Terk. 28K şeytan.
Yanına İngiliz, Fransız ve Suriyeli oturmuş. Temel, Suriyeli'ye sen ne ayaksın lan amına koduğum demiş.
Suriye.
Suriyeli, hemşerim neden küfür ediyorsun? Ayıp oluyor demiş.
Arkadaşlar <laughs> bir dakika. Bir dakika.
Sosyal medya hesaplarını kontrol ediyormuş.
Bir dakika bakın. Bak.
Yanına İngiliz, Fransız ve Suriyeli oturmuş. Temel, Suriyeli'ye sen ne ayaksın lan amına koduğum demiş.
Bak burayı çok.
Suriyeli, hemşerim neden küfür ediyor?
Arkadaşlar içmek zorundayım. Ve böylece de videoyu bitirelim. İçiyorum. Ay. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Söyleyeceklerim açıklama kısmında var zaten. Hep aynı şeyleri söylüyorum. Umarım gülmüşsünüzdür siz de benim gibi. Beğenmişsinizdir videoları. Pain Terk'in bu şeyini, videolarını takdir ediyorum. Bence ucuz, yani düşük grafiklerle bir de adamın sesiyle adamlar yapmış. Arkada da Samanyolu TV'nin müziği var. Neyse arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.